Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Happy Wheels oynayacağız. Bu oyun en popülerlerini oynayacağız. Nerede lan bu skibider? Skibidi bebi neredeler bunlar? Aa bak kafasını çıkardı. Aa skibidi geçiyor. Kodumu skibidi. Bekle sen bekle. Lan kapıyı kapattı. Orada hızlı olmam gerekiyor sanırım. Geçilmiyor buradan. Bak basacağım şimdi, basacağım. Gel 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 gel. Gel skibidi buraya, kodumu skibidi. Aa geçtim. Aa bir sürü skibidi var burada. Bok bok bok. Aa lan. Kodumu skibidisi. Lan bıçır. Baltayı sokacak bana kos. Çıkış burası, çıkış burası. Çıktım. Ne oldu lan? Aa bir sürü, bir sürü skibidi var. Ne oluyor lan? Aa bak hareket ediyor. Koş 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 koş. Yes dom dom dom. Oh yes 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 yes. Olacak olacak. Yes yes yes. Kral skibidi. Kodumu skibidisi. Öldü galiba. Skibidiler bize sökmez. Bu ne troll level. Oyna bunu. Hızlanıyor. Ağzına sıçayım. Ha, düşme lan. Lan. Bu ne? <laughs> Burada siselerin aşağı düşmesi gerekmiyor muydu ya? Win diyor, kazan ya da öl diyor. Kesin öle gitmemiz gerekiyordur. Kesin tam tersini seçeceğiz. Tıkla buna bak. Bu kadar basit. Ben yemem bu numaraları ya. Aa, ağzına sıçayım. Aha! Sıkmadı. Bu harita gerçekten trollmüş. Bu herhalde son olmalı. Hayır değil. Hayır değil. Geber. Lan. Savaş mı? Aa, sonuncusu öldü. Çok, çok değişik bir harita gerçekten de. Bu ne? Aa, lan. <laughs> Oha ne oluyor? Ne oluyor? Çok fazla troll var. Çok fazla troll var. Hiçbir şey olması gerektiği gibi olmuyor. Bunların mesela patlatıp beni uçurması gerekiyor. Kazandım. İşte bu. Bu kadar kolaydı. Bize troll falan sökmez. Pogo fight. Hemen hemen hemen. Aa, bebe var burada bak. İki tane bebe var. Bunları geçmek baya kolay. Aa. Hop. Az. Hayır. Hayır. Hop. Aa. Girme. Ah be. Hop. Ağzına. Hayır. Of girmedi girmedi. Mükemmel kafasına girdi şeyin. Geçeceğim bu sefer. Ağzına sıçayım. Tak. Oh yeah. Pala getiren velin beynini kopardım. Sıra sende. Hop. Girmesin bana, girmesin bana. Tamam. Şu an çok sağlamım. Hiçbir şey girmedi. Hop, ağzına sıçtı. Girme girme girme. Ucundan girdi. Çıktı. Çıktı, hiç sorun yok. Lan geçeceğim. Dur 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 dur. Dur. Uf, az kalsın giriyordu. Hop. Lan, zıpla. Tutunsun. Hayır. Lan niye zıplayamıyorsun? Hop. Lan niye zıplamıyor bu kodumun zıp zıpı, bozuk bu.
Oh, yeah, oh yeah. Bu sefer mükemmelim. Oh yeah. O girmedi, girmedi, girmedi. Hop. Dur, girmedi. Yes, yes, tamam. Hop. Girme, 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 girmedi. Hayır, hayır. Kodumun bebesi, dur. Olmadı, olmadı. Yapmak istediğim şey bu değildi. Hop, kodumun bebesi, yes. Oldu. Mükemmel. Kodumun veledi. Dur, olmadı. Kodumun veledi. Uf, uçurdum bıçağı. Dur, bize girmez. Aha, kafasına girdi. Mükemmel. Ben niye geriye doğru gidiyorum mal gibi ya? Bu zıp zıp bozuk olabilir. Ya da bu zeminden kaynaklı bir şey de olabilir. Ağzına sıçayım. Hop, geber. Of, çıkardım onu, çıkardım onu. Mükemmel gidiyorsun. Dur, bana girme. Aa, hayır, hayır, çık lan, yürü git. Lan hayır, hayır. Tak. Hayır. Çıkar şunu. Çıkar şunu. Çıktı, çıktı, çıktı. Hop. Vur bir tane. Hay, ağzına sıçayım.
Oh my leg.
Lan nasıl çıkaracağım ben bunu ya? Lan yürü git artık. Çık. Çık. Lan çık artık. Kolumu şey. Hah, çıktı be. Zıpla. Kafa attım. Dur lan, hayır hayır al. Lan birini çıkarıyorum, diğeri giriyor ya. Hop. Dur, bana girmesin. Girmedi. Lan geçtim. Tamam, mükemmel. Bu ne lan böyle? Bu gitgide küçülüyor. Ben buradan nasıl geçeceğim? Bir de girdi bana bu. Lan şuradan geçme imkansız lan, o ne? Lan ağzına sıçayım. Dur. Yapacağım lan. Hadi. Hadi bağırma artık, bağırma, bağırma. Hadi oluyor lan. Aa, geçiyor lan. Hayır lan, kolum koptu, ağzına sıçayım. Olmuyor, olmuyor. Lan kol gitti hep de. Aa, geçtim lan. Hadi. Yes, işte bu. Bir şey mi yazmam lazım buraya? Aynen. 87 56. Ne oldu? Ha, şuradaki şeye göre yapacağız herhalde. Yeşil, kırmızı, mavi, sarı. Aa bak, bir şeyleri çözüyorum. Dur. Şunları mı? Ha bak bak bak. Aa, mükemmelim, bir şey patlattım herhalde. Harpon Run. Nal bebeği alacağım. <laughs> Gidiyorum. <laughs> Lan benim elemanlar gitti. Bu sefer olacak hadi. Basın aslanlarım. Basın aslanlarım, gidiyoruz.
Lan öldüm mü? Bak bu helikopterle bence bu işi basarabilirim. Değme bana, değme bana. Bak gidiyorum şu anda hiçbir şey bana girmedi. Ben şu an neredeyim? Bayağı yükseldim sanırım. Biraz alçalalım. Lan bitiş nerede? Lan çok gittik ya. Rope Simic Neon 2 bu ne? Ne olacak şimdi? Aha jeton al. Ha şu halatı şey tutmam gerekiyor bak. Şuradaki sarı şey var ya, onu tutacağım. Hop tuttum. Lan çok iyiyim bak. Hop diğer jetonu da aldım. Hadi açıl, hadi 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 hadi. Şuna tutunacağım. Hemen şuna tutun. Tutundum. Çok iyisin. Şunu bırak. Hayır. Hop. Yakaladım. Mükemmel mükemmel gidiyorum şu anda. 2 jeton aldım. Direkt tutunmam lazım buna. Hop. Yakaladım. Zıpla tutun. Lan seni ağzına Hop mükemmel. Hadi buraya geçeceğim bu sefer hadi. Bunu basarabilirsin. Basaracaksın. Hop tutun. Lan niye tutamıyorsun niye? %72 impossible. Şimdi buradan ne yapmam gerekiyor onu çözmem lazım. Sanırım şu yeşil şeyin üstüne zıplayacağım. Zıpla. Oh, girmedi. Girmedi bak, fake attım ona, istemeden fake at. Yo bilerek attım. Kesinlikle bilerek fake attım. Hop. Aa, ne oldu lan? O neydi? Hop. Girme. Yes. Yes. Dur orada mayın var. O mayını atlamam gerekiyor. Dur. Lan lan hayır. Oo girme. Oh. Hoppala. Hop girmedi. Mükemmel. Dur mayına basma. Kazandım lan. İşte bu. İşte bu. İşte bu.